Immobile sakatlandı. altı sekiz gün kafada zedelenme. Başını duvarlara vurmaktan oluyor. Oynayamamaktan. Hala nasıl oynamadın hiç?
İnanamıyorum ya bazen.
Bir tane sonradan maça girdin. Ne oldu da hoca oynatmıyor seni? İnan.
Gözümün önünde eriyip gidiyor.
Bir anda Ancelotti çıktı karşımıza. Real Madrid Gedson'u mu istiyor diye. Böyle bir oyuncuyu kim istemez ki? Bakalım uğraşıyoruz transferi bitirmek için. Ancelotti hocam uğraşacak bir şey yok. Yatır elli milyonu al götür. Yorumunuz var mı diyor. Var, söyledim. elli milyon getir götür. on milyona takla atı atan bence canavar gibi takım kurduk. otuz kırk elli bunlar bizi bozar. Kendi kartalımızı üretiriz. Neyse bence öyle güzel deneyim. Çok kötü bir soruydu Yusuf Ziya.
Daha güzel soru sor, daha güzel cevap.
Ortaya bulacağımıza adım gibi eminim dedi. Hocam çok affedersin.
Kusura bakmayın ama.
yedi senedir transfer dönemi açık. Neden bittiği gibi çıkıp böyle bir açıklama yaptın?
Ruh hastası mısın?
Yani dokuz saattir Gedson'un yanına adam arıyor. Haftanın takımı sadece Finkcraft girmiş. Young Boys'la karşılaşıyoruz. Avrupa maçı. Deplasmanda olmamıza rağmen favoriyiz. Avrupa'da gruplara iyi başlamak çok önemli. Solskjaer iyi bir başlangıç yapmak istiyor. Hocam yapacağınıza da sonuna kadar inanıyorum. Eyvah, Semih sakatlandı. Kalçada çekme. Seni fizyoterapiste yolluyorum. Belki bahaneyle Immobile oynar. Türkiye Kupası kuralları da çekiliyor. Yanlışlıkla geçtim.
Elim çarptı.
Çok heyecanlandım Türkiye Kupası kurasında geçtim. Ergene Veli Meşe ile oynayacağız. Üçüncü lig birinci grup. Gerçek futbolun oynandığı bölge.
Sol bek Kadir abi, sağ bek Sarı Süleyman abim. Defansın bel kemiği Ulvi.
Young Boys deplasmanı yeni bir macera. Ole hocam bu işin üstesinden gelecektir. Dakika yirmi bir Young Boys geliyor. Ersin yani hiç yakışmamış. Dakika otuz dokuzda da korner kullanıyorlar. Yine dışarıya çıkarılan bir top. Ersin bundaymış.
Eldiven yok mu?
iki sıfır yeniliyoruz. İki tane isabetli şut. Durgun bir maç olmuş ama Young Boys yenmeyi bilmiş. Ersin bize biraz sorun yaşatmışsın bu maç. Canı sağ olsun tabii. Ama Avrupa'ya iki sıfır kayıpla başlamak.
Futbolcular bizde dalga mı geçiyor?
Kulüp çalışanlarındaki şu başarıyı yakalayışı görüyorsun. Sağlıkta ciddi problem var. Sağlık ekibini tam oturtamadık. Bir tane de ultrason cihazı kayıp.
Çok da önemli bir şey değil ya.
Onun da burada büyük etkisi var. Ama antrenör ekibini çok iyi topladık. Transfer komitesi zaten yanıyor. Eduard Graf'la önderliğimizde harıl harıl çalışıyoruz. Bu hafta hep İstanbul'dayız. Önce Kasımpaşa deplasmanı, sonra Fenerbahçe'yi ağırlıyoruz. Ondan birkaç gün sonra da evimizde Manchester United'la oynayacağız. Bu hafta kritik bir hafta Ole Hoca için.
Ya tarih yazacağız.
Bahtiyar hala milli takımda. Temelli gitti artık. Kazakistan yirmi üç yaş altının maçlarına falan da çıkıyor.
Ne yapıyorsun orada?
Yoğun fikstür Kasımpaşa deplasmanında başlıyor. Galatasaray'ın da maçını oynamasıyla ligde şu an üçüncüyüz. on üç puanımız var. Hem Fener'le hem Galatasaray'la puan farkı iki. Her şeye maç maç bakmalıyız. Önce Kasımpaşa deplasmanı. Henüz dakika üç. Kasımpaşa yükleniyor. Yüklenmeyle birlikte de Da Costa'nın golüyle bir sıfır öne geçiyorlar. Bence offside var.
Hani derler ya offside'ımsı.
Dakika on yedide Gedson o patlayıcı koşularından birini yapıyor. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Gedson bambaşka bir karakter oldu burada. yirmi beşinci dakikada Finkcraft'ın ortasına Dokay'ın net bir kafa golü. iki bir hemen öne geçiyoruz. Çok iyi reaksiyon veriyoruz. Ama Kasımpaşa Mamadou Fall'la geliyor. Mert o hareketi görmemiş sayacağız.
Lan futbol uç lan!
Neyse ki yetmiş üçte Immobile bizi tekrardan öne geçiriyor. Penaltıdan net bir vuruşla. Tam uzatmalar oynanıyor derken doksan üçte Immobile işte senden bu golleri istiyoruz. Bize yakışan bir futbol oynamışız. Pinkgraf hoca çok beğenmiş transferi diyebiliriz. yedi ile oynamış. Taygo'yu ısrarla oynatıyor hoca. Bu da bizi ayrı bir mutlu ediyor. Necip'ten vazgeçmiyor. Çok enteresan. Hoca her fırsatta Necip'i oynatıyor.
Gıcıklığına mı yapıyorsun ya?
Bu galibiyeti kolay bir galibiyet yapan Immobile'yi kutlarız. İki golle maçın adamı. Çok iyiydin. Çok uzun süredir forma bulamıyordu. İki golle dönmesi çok değerli. Fenerbahçe Muğla'ya beş atmış. Galatasaray Yeni Ufuk Spor'a on bire. Yeni Ufuk Spor'a Icardi ile çıkmak. Icardi, Morata, Davinson. Yeni Ufuk Spor diyorsun ya. Bir de on kişi adamlar. on bir tane atmışsınız.
Galatasaraylı olmaktan utanıyorum.
Süper Lig'de haftanın golü. Gerçekten bir daha izlemelik gol. Bu patlayıcılık olacak iş değil. Harikasın Gedson. Aradan sıyrılışa bak. Ters ayakla kaleci çaresiz.
Görüyorsunuz güvercin gibi.
Haftanın takımı Uduokhai, Gedson, Salih, Immobile. Müthiş dört kişi gelmiş bizden. Süper Lig'de bu hafta evet. Gözler Beşiktaş Fenerbahçe maçında. Çok az kaldı. Tribünler tamamen dolu olacak. Yönetim bu maç berabere biter diyor. Taraftar da berabere biter diyor. Evimizde bir galibiyet neden olmasın? İnanılmaz önemli bir maç. Bir anda çok önemli bir maç oldu. Galatasaray Lig'de ilk kez puan kaybetmiş. Fenerbahçe beşte beş gidiyor. Maç eksiği var ama o yüzden üçüncüler. Eğer yenebilirsek bir anda Fenerbahçe ile puan farkını dörde çıkartırız. Hocam size güveniyoruz. Fenerbahçe'nin muhtemel on biri bu şekilde. Amrabat, Fred orta saha, Talisca yok.
Ulan nerede?
Tadic, Dzeko iki forvet. Tadic de Dzeko takımın kalanına küs. Herhalde arkadan herkes sırayla şişirecek. Öyle bir taktik geliyor. Ole hocam siz şurayı Gedson, Taygoland'le büyük çalıştırırsınız. Biz buradan haldır uldur çıkarız. Sizdeyiz. Yine Necip'le çıkmışız. Ama Taygoland her zamanki yerinde. Rafa ile sol kanattan tehlikeli gelirken Taygo'ya çevirmiş. Taygoland peşine bütün mahalleyi takmış. Neredeyse de atıyormuş. Dakika daha üç. Büyük alkış alır. Büyük alkış alır. Evinde oynuyor özgüven. Rashica'nın ortasında Uduokhai harika bir gol. Uduokhai iki haftadır boş geçmiyor. Dakika elli üçe kadar inanılmaz kitlemişiz oyunu. Fenerbahçe'nin atağı yok henüz. Evet, Paulista'nın çok kritik hatasında Amrabat Fred'e. Fred sekenler dönenler ama işte kalede de ahtapot var. Öyle kolay değil bazı şeyler. Fenerbahçe dakika yetmişe doğru biraz yüklendi. Neyse ki golü bulamıyorlar. Biraz bu on beş yirmi dakikada gerçekten boğulmuşuz. Üst üste artık hadi gol gelsin. Direkten dönen toplar taca diken Uduokhai'yla.
Yeter abi yeter.
Skor hala bir sıfır iken Salih müthiş pasında Immobile'nin yenen penaltısını izleyeceğiz galiba. Hocam buna vermediyseniz büyük ayıp ettiniz. VAR'a mı gitti? Yabancı hakem mi bu?
Bir zibidinin.
Tabii dış, hemen vardı onu dışarıya doğru çizdiler. Acun Medya ekibi onu ona göre ayarladı. Çizgileri hemen küçültüverdiler. Joao Mario için penaltı kadar tehlikeli bir bölge. Livakovic son anda Salih'in golünü Gedson çıkartıyor. Ve dakika yedideki Uduokhai golüyle bir sıfır Fenerbahçe evimizde yeniyoruz. Hocam size söyleyebileceğim bir lafım yok şu an. İlk on birde Semih'le başlayıp sonradan Immobile'ye atmış. Maç biraz kafa kafaya gitmiş. Biz golü atıp kazasız belasız ayıklamış hocam bizi bu işte. Sağ olun hocam. Uduokhai maçın yıldızı oldu. Gel bir sarılalım seninle.
Hayatında bir tane gol attı, Fener attı.
Montella yine gelmiş. Klasik.
Ben bir kara
Çarşıda pankart boyuyor geceleri. <laughs> Arroyo'dan daha çok maça geldi bu sene. Çok kritik galibiyette de Ole hocam bizi liderliğe kanatlandırmış. Birçok kritik maçta Manchester, sonra da Ergene Veli Meşe Spor. Kulüpteki geleceğimiz güvenli, B'ye kadar çıkmış. Taraftarlardan da B'deyiz hala.
Beni sevmenizi de istemiyorum, beklemiyorum zaten.
Yapacak bir şey yok ama işte tesislerdeki atmosfer mükemmel. Yani Beşiktaş'ın on sorunun dokuzunu çözdük. Öyle söyleyeyim. Tekrardan takım olmaya başladık. Haftanın takımında sadece Uduokhai var. Golünü attı, haftanın ilk on birine girdi. Manchester United maçında da favoriyiz. Solskjaer hocamın duygusal karşılaşmasına çok az kaldı. Bir maçta sıfır puanla maalesef Partizan'la sonunculuğu kapışıyoruz. Avrupa'daki ilk galibiyeti almak önemli. Solskjaer hocam da çok bir şey dememiş. Önümüzde çok maç var. Maç maç düşünmeyi tercih ediyoruz demiş. Bahtiyar sakatlandı. Milli takıma bir daha gidene kadar. Burada tedavi oluyor, milli takıma gidiyor. Tedavi oluyor, milli takıma gidiyor. Bu Magassa'yı da almayı çok istedim.
Lan ah biz neyi kaç neyi gönderdik abi ya.
üç dört saat uğraştık bu Magassa için. Olmadı. Maalesef olmadı. Son derece tereddütlü olduğunu bize her halinden hissettirdi. Avrupa'daki ilk galibiyetimiz için. Hocam destansı gidiyorsunuz. Manchester'a özür dilemeli bir üç atın ya. Evimizdeyiz. Gazdayız. Ligde lideriz.
Biz de deriniz.
otuzuncu dakikada Bruno Fernandes frikikten Ersin'i neredeyse avlıyormuş. otuz sekizde Muçi çok güzel vermiş Rafa'ya. Rafa harika çeviriyor. İçeride bir uyuma var. Golü bulamamışız. Gedson fantastik bir aşırtma denemiş ceza sahası dışından.
Çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Olmamış ama niyet iyi. Rego'nun harika frikiği direkten dönmüş. Devamını da tamamlayamamışız. İlk yarıda iki üç tane gol kaçırmışız. İkinci yarıda Bruno Fernandes yine frikik için gelmiş. Ersin fotoğraf çekilmek istemiş. Başka bir nedeni yok o kurtarışın. Duran toplar üzerinden dönmüş maç genel olarak. Korner üstüne korner. Yoro ile bir de gole yaklaşmışlar. Ersin kurtarmış. Bravo Ersin. Öz evlat Garnacho. Oradan Casemiro, oradan Højlund.
Sen benim oğlum.
Maalesef gole birkaç kere yaklaştığımız maçta ilk golü Højlund'dan yemişiz dakika yetmiş yedide. Asiste Garnacho oluyormuş neredeyse. Manchester maçında da evde Necip oynuyor. Kafalar öne eğilmiş, neyse lige odaklanırız diye düşünürken Joao Mario orada tecrübeyle inanılmaz bir çalım. Immobile kaçırdı derken Rafa Silva dakika seksende beraberliği getiriyor. Sevincin senkronizasyonu harikaydı aşağıda. Offside yok, gol geçerli. Rafa bütün umutları bir daha yeşertiyor. Rashica'dan inanılmaz rastgele bir orta ama Immobile. Offside var mı? Bu gol de geçerli. yetmiş yediden seksen üçe bambaşka iki hayat. Højlund'un golünden sonra inanılmaz reaksiyon veriyoruz ve Avrupa Ligi'ndeki ilk üç puanı evimizde Manchester'a karşı.
Three very quick questions for you.
İlk gol Rafa, ikinci gol Immobile. Süper yedek Rashica Beşiktaş taşıdı.
Allah Allah.
Özette gördüğümüz her şeyde Rashica kötü bir şey yapıyordu ama olsun, moralleri bozmayalım. Beşiktaş'ta maçın yıldızı Immobile oldu. Evet. Bir gol, bir asist ve sekiz nokta üç derece goldeki kontrolün ah Immobile ah dedirtti bize. Seni tebrik ederim golünden. Golünden öte o kontrol olacak iş değil. Montella Tüpraş Stadyum stadındaydı. Bunu artık ama her maçta yazmasa da olur. Mert, Ersin, Emirhan, Tayyip Talha, Altay Bayındır. İzleyecek biri bahane hep bol hocam. Çek formayı gel artık sen. Çekinme böyle şeyler. Yeni fizyoterapistimiz Almir Kajuda.
Bu inanılmaz, inanılmaz bir şey bu.
Birini kovmanız gerekiyor dediler. Zeki Çetin'i kovduk Almir Kajuda için. Neden? Fizyoterapi yirmi. Beşiktaş'a bu yakışır diyerek bizzat Hipokrat'ı getirdim. Ox'u ayaklandırır öyle bir adam. Ox kirada olmasa yeni bağ yapardı ona. Bağcıklardan çapraz bağ yapıyor Nevzat Demir'de. Gerçekten her şey çok iyi. Mükemmel bir kondisyon antrenörü de olur. Hocam size ek mesai yazsak bozulur musunuz bize? Kararlılık on dört, motivasyon on yedi, tıbbın ta kendisi, spor bilimcisi, spor bilimi on altı mesela müthiş bir spor bilimcisi olur. Potansiyel ve yetenek değerlendirme on dört, futbolcu idare yeteneği on dokuz. Hocam teknik direktör bile olur öyle söyleyeyim. Öyle komple bir paket. Gerçekten saygıyla hoş geldiniz. Ergene Velimeşe maçı, Türkiye Kupası. Kenny Arroyo Kartalları bu maçı heyecanla bekliyor. Arroyo Rego Mario ile çıkacağım dedi hoca. Doruk Tuğrul Necip Uysal. Hocam Necip'i oynatma artık bari. Bu maçta oynatma.
Bıktık ya.
Arroyo sakattan. Arroyo gittin gerçekten maçı buldu. Yok ben hayır ben seni Ergene Velimeşe maçında yine oynatacağım.
Gel gel buraya gel.
Yapma. Bu maçı kesin oynaman lazım senin. Bacağın kopmadıkça çıkacaksın bu maça. Aşırı hücum ağırlıklı çıkalım. Duran top kazanalım. Hocam nasıl istiyorsanız öyle. Çok abartmanın da bir manası yok tabii. Çok abartmayalım dediğimiz maçta birinci dakikada Gedson golü. on birinci dakikada penaltıyı Taygo Land kullanıyor. Rafa Silva'yı da oynatmışız. Dakika yirmi birde üç sıfır öne geçiyoruz. Rego da golünü atıyor. Henüz dakika yirmi iki. kırk beşinci dakikada bir duran top. Paulista da golünü atıyor. Hoca kim var kim yok oynatmış. İkinci yarıda yüklenmeye komple devam ediyoruz.
Yeter, benim bir canım var.
altmış ikinci dakikada Rashica Cebrail'e çarptı.
C.
Bari bu maçta Rashica git düz vur gol olsun ya. Dakika yetmiş ikide Ergene Velimeşe golü buluyor. Topu almaya gidiyor Emircan. Bana böyle yürekli topçu lazım.
O çocuğu alıp böyle transforme edeceğiz.
Emircan'ın takip listesine ekliyorum. Dakika yetmiş üçte Semih hevesleri bir daha kursakta bırakıyor ve sekiz bir yeniyoruz. Solskjaer hocam biraz burada abartmışsınız. Onu kesin söyleyeyim. Gol Cebrail'e yazılmış, Rashica'ya değil. beş nokta bir gol beklentisi. Arroyo'ya iğne yaptık, oynamadı mı? Boşu boşuna çocuk bir de iğne yedi yedek kulübesinde oturmak için.
Hakikaten yazık.
dokuz on bir gün sakat. Arroyo ben senin için her şeyi yaptım. Benim içim rahat. Üçüncü turda Altay'la oynayacağız. İzmir'e gidiyoruz. altı Kasım. Doğum günümde İzmir'deyiz. Semih üç gol dokuz nokta dört derece. Seni tebrik ederim. Gol yollarında çok iyiydi. Moralin de süper. Solskjaer demiş ki Semih her ligde veya turnuvada rakibi kim olursa olsun gol atabilir. Vinicius Junior'a rakip olabilecek kalibrede bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hocam bunu ben de düşünüyorum ama ben yirmi yedi senelik Beşiktaşlıyım. Aynı birebir yani. Kafalarımız örtüşüyor sizinle. Evet, hocaya yaramadı Beşiktaş havası çok.
Hocanın durumu hiç iyi değil.
Hocam tam anlamıyla bir Norveç kartalı oldu. Beni duygulandırdınız.
Şu an.
Tamam Beşiktaş.
Mustafa Hekimoğlu, evet aferin koçum sana. Zorlandın, oynayamadın ama savaşmayı öğrendin. Trabzon'u yenmiş Başakşehir, galibiyet golünü Mustafa atmış. Seninle gerçekten gurur duyuyorum. Bu gol senin kira sürecini toplar. Bodrum maçına kadar herkes dinlenmiş olur, sakatlar da dönmüş olur. Bahtiyar'ı Türkçe kursuna yollayalım. Bahtiyar, Bahtiyar'ı Türkçe kursuna yolladık. on altı haftalık hızlandırılmış. on altı hafta Bahtiyar'a çok. Ben beş altı saatte çözer diye düşünüyorum Bahtiyar Türkçe'yi. Ox da ilk golünü atmış Shakhtar'da. Veres karşısında iki bir yendikleri maçta. Bravo Ox. Opsiyonu kullanmaları için önemli. Ox'un iyi oynaması lazım. Immobile'nin dizi döndü. beş gün yok. Tam maç üstü. Immobile sen de duruyorsun duruyorsun maçtan on dakika önce sakatlanıyorsun.
İnsanları yarı yolda
Bodrum karşısında favoriyiz. Deplasmanda olmamıza rağmen. Paulista, Rafa ve Immobile'yi hızlandırılmış dil kursuna yolladı. Rafa'ya altmış dokuz haftalık diyor. yetmiş hafta desen. Bir seneden uzun sürecek Rafa'nın Türkçe kursu.
Oha ya.
Çok olmadı mı o ya? Bu adam hiç mi dil bilmiyor acaba? Rafa ondan mı sessiz? Portekizce de konu. Genel olarak konuşmuyor mu?
Konuşmanın da bir anlamı yok.
Kurbanım sana. Profile bak. Tribünü oynar. Ya sen Başka bir şey.
Hayvan.
Gel bambaşka bir şey.
Şimdi neredeyse ağlayacak. E,
Bodrum deplasmanındayız. Saçma bir puan kaybı yapmayalım. Bodrum on dokuzuncu. Aman diyeyim hocam. kırk sekizinci dakikada Salih Uçan'ın ters köşeye yatırmalı penaltısı. elli beşinci dakikada Rego çok güzel getiriyor kanattan. Mükemmel bir pas. Semih Usta işi bitiricilik. iki sıfır yeniyoruz Bodrum'u. Salih Gedson çok iyi oynamış orta saha ikisi. Semih yedi nokta bir, Rego sekiz nokta üç.
Maça damga vurdu değil mi?
Evlat işte bunlar başlasın biraz. Son maçta yaratıcılığını konuşturdum, böyle devam.
Daha bu başlangıç.
Samsun yeni on dokuz Mayıs stadyumunda hüzün yaşandı. Samsun üç atmış Fener'e. Fenerbahçe son beş maçında üç kere kaybetti. İstikrar boz beklentiye karşılayacak bir şekilde ligi tamamladı mı? Nasıl çekildi mi Fenerbahçe ligden? Nasıl ligi tamamladı?
Benim için bitti.
Samsun Spor Fenerbahçe mağlup etti ancak yine de puan tablosunda onların önünde şu an Samsun'u rakip görüyor. Fenerbahçe dördüncülüğe gerilemiş. Evet, Samsun Samsun felaket geliyor ama. dokuz maç altı galibiyet iki beraberlik bir mağlubiyet. Galatasaray'la aynı puan. Çünkü Ercan Kara glitch'i var değil mi yine oyunda? Yo yok, sıfır ma maça bile çıkmamış. Hatta Rapid'de kiralık Ercan. Samsun nasıl bu kadar iyi? Kim bu kadar iyi Samsun'da? Van Drongelen şov yapıyormuş. Holse dokuz maç dört gol. Galiba biraz Holse taşıyor. Baş fizyoterapistimiz Rob Price, hoş geldiniz. yirmi fizyoterapi. Acayip bir sağlık ekibimiz oldu. Hak ettiğimiz yere geldik. Monaco Musrati transfer etmek istediğini açıkladı. Telefonum kendisine hep açık. Tarafların işine gelebilecek bir anlaşmaya varabilir miyiz göreceğiz. Güzel bir deneyim olur diyorum diğer sorusuna da. Musrati'den nakit şöyle bir on beş yirmi arası bir şey çıkarsak.
Benim rüyalarım dünyadan daha büyük.
Eyvah eyvah, öyle değil. Karşıdan cevap geldi, orta yol bulacağımız adım gibi eminim diye. Parayı getirin, her şey çözülür. Parayla çözülmeyecek dert yok.
Evet.
Haftanın takımında Joe Arego var. Genç Kartal, tebrik ederim seni. Rıza Çalımbay Joe Arego'yu övmüş. Rıza hocam sizde olsa on beş kupa alırdınız. Ne sağdan soldan topçu getiriyoruz. Personel öneriyoruz. Milletin yorumlarını okuyup yorumluyoruz. Ali Ece kariyeri gibi şu Ali Ece'nin olmak istediği insanım şu an.
Allah kahretmesin artık ya.
Ben takımıma iyi bir futbol oynatmak istiyorum. Bunun sonucunda da gruptan çıkar mıyız çıkamaz mıyız onu göreceğiz. Raşit Saylamuçi ağlamış bu açıklamalara. Hocam çok güzel konuşuyorsunuz.
Bayramınız kutlu olsun.
Arroyo'yu altmış üç haftalık dil kursu.
Ben sıkılmaya başladım.
Tamam, o da gitsin Rafael'e. Avrupa Ligi'nde Partizan sonuncu. Ole hocam deplasmana gidelim, bir darbede biz vuralım Partizan'a. Galiba Partizan ama ilk bir puanını bizden mi alıyor? Rafa o meşhur driplingiyle topu getiriyor. Muçi tekte mükemmel çeviriyor, Gedson'un harika golü. Partizan cevap ararken uzaklaşamayan bir top. Garip bir orta, Milosevic Ersin'i maalesef avlıyor. Rafa yine çizgiden mükemmel. Rafa bambaşka acayip garip bir şeysin sen ya. Oyunda bile inanılmazsın.
Böyle bir
Partizan'ı deplasmanda iki bir yeniyor. Dakika kırk birde Necip atılmış.
Uyarmasam kızmayacağım.
Solskjaer hocam Avrupa'yı da toparladı. Grupta şu an ikinciyiz. Manchester United'ın önüne geçmiş olduk bu maçla birlikte.
Bu camia Avrupa'nın nesi biliyor musun?
Lig desen lideriz.
En büyük siyah beyaz Beşiktaş.
Rafa ama ne top oynamış. Rafa. Gel övelim Rafa'yı. Omzuna dokunmak istiyorum Rafa'sı. Usulca. Son maçta çok iyi fırsatlar yarattım. Böyle devam. Bir dahakinde kulağını öpeceğim seni. Necip Uysal kırmızı kart. Necip otuz üç yaşına geldin. Hala aynı kart, aynı tepki.
Sen ne zaman vazgeçeceksin bu işten?
Haftalık maaşının yarısına bir de yani bin euro bile değil yediğin ceza. Para cezasının şokunu yaşıyor.
Müebbet vermeleri lazım.
Ole Hoca Rafa'yı müthiş kullanıyor. on beş maç beş gol beş asist. Kimleri çok kullanıyor, kimleri çok kullanmıyor gibi bakıyorum. Bahtiyar hiç yok, hep milli takımda. Onur Bulut'a bir dakika vermemiş ya. Hocam siz gerçekten alim olabilir misiniz acaba? Futbol aklı diye koyduk, sizsiniz futbol aklı. Bir saniye bile oynatmamış Onur.
Yine çıktı sağ bekte başımın ağrısı.
Morali de süper Onur'un. Bir bozulması da yok.
Ne gibi?
Düşündüğünüz zaman çok iyi hayat. Takım yoldu oydu buydu derken bir gün dinlenip Samsun maçına çıkacak. Samsun'da üçüncü. Hocam her kadroya Necip yazıyorsunuz. Ben size inanamıyorum artık ama. Evimizdeyiz, favoriyiz. Samsun'un da çok iyi formu var. Evinde Fenerbahçe falan yendi. üç bir hem de. Samsun maçı ikinciliğe düşmüşüz. Bize de iyi bir motivasyon olur. Maç eksiğiyle geri gitmiş olmak. Bir hırsımız var artık. Hocam siz alırsınız bu maçı. Rafa yine çok güzel getiriyor driplingle ve Rego. Evlat, evlat derken diğer evlat Finkgraf ikinci golü frikikten atıyor. Beşiktaşlar ne olduğunu anlamadı o frikik. Sonra anlatacağım size onun nasıl çalıştığını.
Abi mükemmel bir şey ya.
Finkgraf ben de senin oğlunum diye bir maç oynamış. Tamam sen de sen de gururumuzsun. Rego'da bir asist Muçi'ye. Ölecek miyiz bitecek miyiz diye çıktığımız maçta Ole hocam dört sıfırla ayıkladı bizi. Söyleyecek çok bir şey yok.
Sizi tebrik ediyorum.
Taygoland yedi nokta iki. Hoşuma gitmeye başlıyor bu skorlar. Finkgraf iki gol. Gel gel. Gel gel.
Gelsene gelsene.
El sıkıştım, ne soğuk oldu. Bir dahakine sarılacağım sana. Seni tebrik ederim. Yanlışlıkla elini sıktım. Boş bulunup bastım. Öpüyorum kafandan. Montella Tüpraş Stadyumu. <laughs> Montella Tüpraş Stadyumundaydı. Alen abiden çok maça geldim bu sene. Gelme artık. Evinden izle. Harika oynadık. Çok mutluyum. Basın toplantısı üstadı. Müthiştik demiş, çıkmış gitmiş. Kolej havası. Gerçekten kolej havası. Almusrati yaratıcılığını konuşturmuş. Belli etmesem de hala aklımda bir yerlerdesin. Maçın adamı seçilmiş. Demir Ege. Düşündükçe hüzünleniyorum. Bir gol atmış, o da maçın adamı. Emrecan Adana'nın Fenerbahçe'yi üç bir yendiği maçta golün hazırlayıcısı olmuş ve maçın adamı seçilmiş. Adana'da mı Fener'i üç bir yendi? Maçın adamı da Emrecan mı? Emrecan seneye yedek sol beksin. Ya istersen bu saatten sonra antrenman yapma. Bırak futbolu bırak. Önemi yok.
Hiç umurumda değil.
Sana helal olsun. Cemal sen ne yaptın? Sen de bir gol atıp maçın adamı. Yakup Arda elli iki Ordu Spor'da ilk gol. Kartallar sizinle gurur duyuyor. Yorum yapamadım. Ama Emrecan seni bir tebrik edeyim ya. Gel, Gel bir görüşelim. Kiradaki gelişimin takdire şayan. Böyle devam et. Pek emin değilim futbolum gelişiyor mu dedi.
İyi.
Soğukkanlı ol. Her zaman soğukkanlı ol. Soğukkanlılık on iki. Çok bile. Akademiler açıklanmış. Benfica yarısı zaten bizde. Kimler var diye bir baktım. Caicedo'dan dolayı Devalli. Güzel, sürpriz yok. Finkgraf'ın golü gerçekten çok iyi gol. Bu sefer işte kolumu omzuna atıyorum senin. Çok olumlu. Tebrik ederim. Menajerliğimden de çok memnunmuş. Finkgraf, Joarego, Mert Günok. Haftanın takımı. Finkgraf da Emrecan'ı kesti büyük ihtimalle. Türkiye'ye futbol satıyoruz şu an. Dünyaya satacağız futbolu.
Roma bir günde inşa edilmedi.